O zaman aç. Open. Aç aç. Öldüm burada ya. Ya niye açtın? Anam.
FIFA yirmi bir günler önce tanıtıldı. yirmi bir dediysem yanlış anlaşılma olmasın. Her zamanki gibi E A Sports bir yıl önce yayınladığı FIFA'yı birazcık makyajlayıp tekrar piyasaya sürüyor işte. Adamların haklarını da çok yememek lazım. Her sene bir şeyleri yenileyip oyuna ek modlar getirmeye çalışıyorlar ama netice itibariyle her sene beş yüz lira kafa koparıyor bu adamlar. E haliyle oyuncular olarak da bizler verdiğimiz paranın az da olsa karşılığını almak istiyoruz. Her sene daha da geliştirilmiş top fiziği vaadiyle ortaya çıkan E A Sports'un yaptığı şey genelde oyunu birazcık zorlaştırıp sonraki sene birazcık kolaylaştırmak, sonraki sene az daha zorlaştırıp sonra bir kez daha kolaylaştırmak oluyor. FIFA on yedi ile beraber Frostbite oyun motoruna geçen şirket dört senedir bu mimari üzerine bina ediyor FIFA oyunlarını. E A'in diğer oyunlarına yakıştığı ama FIFA serisine çok da oturmadığı söylenen bu motor FIFA yirmi birde de bir iki ufak değişiklikle kullanılmaya devam ediyor. Bu da demek oluyor ki her sene dört yüz lira beş yüz lira verip yenisini satın aldığımız oyundaki gelişim seviyesi Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimine denk seviyelerde oluyor. Bunu da bir kenara bırakırsak E A'in yıllar boyunca Amerika'nın en kötü şirketi seçilmesinin de bir sebebi var. O da kendilerinin aşırı para göz olması. Videonun başındaki paket açma ritüeline iyiden iyiye aşina olduk mesela futbol severler olarak. Örneğin iki bin on yılında YouTube'a girip FIFA on yazıp arasaydınız karşınıza çıkacak olan videolar mutlaka oynanış videoları olurdu. Ama iki bin yirmi yılında FIFA yirmi olarak arama yaptığınızda karşınıza çıkacak olan videoların büyük çoğunluğu paket açma videoları olacaktır. İyi de güzel kardeşim, bu arcade bir oyun değil ki, bu bir futbol simülasyonu. Bana röveşata lazım, ne bileyim korner lazım, dört dört iki lazım, gegenpressing lazım. Ama elbette E A Sports'a da para lazım. Ne kadar kazanırsa kazansın doymayan bu şirket mikro ödemeler sistemini FIFA'ya getirdiğinden beri çok sayıda oyun severin tepkisini çekti. Zira eğer FUT oynuyorsanız oynadığınız oyun temel olarak para ver ve kazan mantığında bir kumara dönüşüyor. Geceli gündüzlü oynasanız da, günlerinizi aylarınızı verseniz de Londra'daki bir zengin bebesinin haftalık harçlığını yatırıp satın alacağı birkaç paket karşısında tutunmanız çok zor. FIFA'nın ruhunda olan o adil rekabet de ister istemez bu durumdan yara alıyor. Yine de kariyer olsun, online ligler olsun, hikaye olsun, güzel modları hala var FIFA'nın. Ve bu oyunu FUT'a hiç bulaşmadan da oynayabiliyoruz. Ben de aynı bu şekilde oynuyorum yıllardır. Daha çok online liglerde ve kariyer modunda vakit geçiriyorum. Ama tabii ki eski zamanlarda FIFA çok daha basit bir oyundu. Belki de onu bu kadar sevmiş olmamızın sebebi bu basitliğiydi.
bin dokuz yüz doksan üç yılının sonlarına doğru E A Soccer ve FIFA doksan dört olarak da adlandırılmış olan FIFA International Soccer piyasaya sürüldü. Bu ilk FIFA oyunu P C, Game Boy, Sega Mega Drive ve daha pek çok cihaz üzerinde oynanabiliyordu. O dönemin belki de en popüler futbol oyunu olan Sensible Soccer'daki kuş bakışı görünümün aksine izometrik bir bakış açısıyla oynanan bu oyunda sadece milli takımlar vardı ve gerçek oyuncu adları kullanılmıyordu. Buna rağmen milli takımımızın sahte oyuncu adlarıyla da olsa oyunda var olması güzel bir detaydı. Belki de üç boyutu çağrıştıran bu kamera açısı sayesinde FIFA doksan dört o kadar popüler oldu ki İngiltere'de listeleri alt üst etti. FIFA serisinin başarısı çoğunlukla İngiltere satışlarıyla ölçülüyor. Zira E A Sports'un FIFA özelinde en büyük pazarı modern futbolun doğduğu yer olan bu ülke. Street Fighter iki gibi bir efsaneyi Britanya listelerinde birincilikten eden FIFA doksan dördün resmi adının FIFA International Soccer olmasının sırrı da futbolu pek önemsemeyen Amerikalılardan ümidi kesen E A Sports'un oyuna uluslararası bir hava katmak istemesindendi. Buna rağmen oyunun bin dokuz yüz doksan üç sonunda piyasaya sürülmesi A B D piyasasının da bir miktar hedeflendiğini gösterir nitelikte. Zira bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası Amerika'da oynanacaktı. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası, hani Roberto Baggio'nun dünün hataları yarının deneyimleridir özdeyişine sebep olan finalde penaltı kaçırdığı o meşhur turnuva. bin dokuz yüz doksan dört sonunda ise FIFA Soccer doksan beş adıyla da bilinen FIFA doksan beş piyasaya sürüldü. Bu sefer oyunda Brezilya, Almanya, İtalya, İspanya, İngiltere, Fransa, Hollanda ve A B D ligleri de vardı. Oyun bir yıl öncesinin kadrolarını içerse de gerçek futbolcu adları da FIFA serisi kapsamında ilk kez kullanılıyordu. Bir yıl sonrasında ise ilk kez gerçek üç boyutlu grafikleri içeren ilk FIFA oyunu piyasaya sürüldü. Virtual Stadium isminde bir teknoloji sayesinde ilk kez dönemine göre gerçekçi grafikleri futbol severlerle buluşturan FIFA doksan altıda gerçek oyuncu isimleri, mevkileri, sıralamaları ve transfer araçları da vardı. Oyunun S N E S ve Sega Mega Drive versiyonları bir yıl önceki FIFA'nın motorunu kullansa da Sega Saturn, PlayStation ve P C sürümleri yepyeni bir FIFA deneyimi sunuyordu. Yepyeni bir FIFA deneyimi. Uzun yıllardır tatmadığımız bir şey. İlginç geldi bir anlığına. Devam edelim. FIFA doksan altıya İskoçya, İsveç ve Malezya ligleri de eklendi. Türk Ligi'nden eser yoktu tabii henüz. Bir yıl sonra ise salon futbolu modunu da içeren daha gelişkin grafikleriyle FIFA doksan yedi piyasaya sürüldü. FIFA doksan yedide İngiltere, Fransa, İtalya, Hollanda, Almanya ve Malezya liglerinden pek çok oynanabilir takım vardı. Ünlü spiker Andy Gray de ilk kez bu oyunda bizlerle buluşacaktı. Bir yıl sonra ise çoğumuzun FIFA serisine ilk kez bu kadar bağlanmamızı sağlayan efsane oyun FIFA doksan sekiz Road to World Cup piyasaya sürüldü. Serinin zirveye tırmanışının başlangıcı olan bu oyun, geliştirilmiş grafik motoru, takım ve oyuncu editleme seçenekleri, on altı farklı stadyumu, ve gelişkin yapay zekasıyla göz doldurdu. Fransa doksan sekiz Dünya Kupası temasıyla piyasaya çıkan bu oyun FIFA tarafından lisanslanmış milli takımları da içeriyordu. Oyunda ilk kez lisanslı bir şarkı da kullanılıyordu. Dönemin ünlü müzik grubu Blur'un iki dakikacık süresine rağmen dillere pelesenk olmuş Song two'suyla beraber FIFA doksan sekiz hafızalarımızda büyük bir yer edindi.
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need oh, well, I learn how to easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need you.
FIFA doksan sekizde ilk kez offside kuralı da düzgün şekilde oyuna eklenmişti. Önceki oyunlarda pas geriye atıldığında dahi offside çalınırken FIFA doksan sekizde bu durum düzeltilmişti. Ayrıca oyunda hakem tavrının sertliğini ayarlamamıza izin veren bir seçenek bile vardı. FIFA doksan sekiz serinin başladığı on altı bit konsollar için yayınlanan son FIFA oyunu olacaktı. Bir yıl sonra ise FIFA iki binden bile daha iyi olduğu o dönem çok kez iddia edilmiş olan FIFA doksan dokuz piyasaya sürüldü. FIFA doksan dokuzda Galatasaray ve Beşiktaş vardı, lakin milli takımımız yoktu. Oyunda Galatasaray'ın mabedi Ali Sami Yen Stadyumu da bulunuyordu. FIFA doksan dokuz daha akıcı bir oynanışa sahipti. Buna ek olarak grafiksel açıdan FIFA doksan sekize göre çok daha gelişkin bir seviyedeydi. Yüz animasyonları oyuna ilk kez eklenmişti. Oyun yine büyük bir fırtına koparmış ve İngiltere'de Tomb Raider üçü tahtından etmişti. Milenyum döndüğünde ise tüyleri diken diken eden introsuyla FIFA iki bin piyasaya sürülecekti. FIFA iki binin introsunda Robbie Williams'ın meşhur It's Only Us şarkısı çalıyordu. Oyunda kırk adet klasik takım vardı ve bu takımlarda futbol efsaneleri boy gösteriyordu. FIFA iki binde ilk kez A B D Ligi lisanslı olarak Major League Soccer adıyla bulunuyordu. Lisans problemi sebebiyle Galatasaray'sız bir Türkiye Ligi içeren FIFA iki bin serinin bir önceki oyunuyla çok kıyaslanmıştı o dönem. Kimi eleştirmenler oyunun grafik motorunun çizgi filmvari olduğunu ve fizik motorunun da FIFA doksan dokuzda daha iyi olduğunu söylemişti. Yine de FIFA iki bin çoğu anlamda dönemi için üst düzey bir futbol simülasyonuydu. Ayrıca oyunun P C sürümünde eğer bir hile kodu yazılırsa uzaylılar maç ortasında sahayı istila edip bazı futbolcuları kaçırıyordu. Aynı zamanda FIFA iki binde Ertuğrul Sağlam siyahi olarak modellenmişti. FIFA iki bin birde ise Galatasaray'ı tekrar oyuna ekleyen E A Sports bu sefer intikam alırcasına Türkiye Ligi'ni oyundan çıkarmıştı. Takım formaları ve oyuncu yüzleri gibi detayları daha da ileri taşıyan FIFA iki bin bir fizik motorunun manipüle edilebilmesi açısından geekler arasında çok popüler olmuştu. P C sürümünde ilk kez online maç yapma imkanı tanıyan FIFA iki bin bir, PlayStation iki için piyasaya sürülen ilk FIFA oldu. iki bin iki yılıyla beraber E A oyunun adında ufak bir değişikliğe gitti. FIFA Football iki bin iki isimli serinin sonraki oyununda pek çok Avrupa kulübünün armaları da yer alacaktı. FIFA Futbol iki bin iki Japon Ligi'ni ve milli takımını içeren son FIFA oldu. Ta ki FIFA on yediye kadar. Tam on beş yıl boyunca Japonya Futbol Federasyonu telif haklarını sadece Konami'nin kullanımına sunacaktı. Bir yıl sonra ise FIFA Futbol iki bin üç piyasaya sürüldü. O dönem için bile eskimiş olan DirectX yedi grafiklerini geride bırakan E A Sports, oyuna daha detaylı statlar, oyuncular ve formalar ekledi. Başlıca Avrupa kulüplerinin statları, taraftar grupları ve tezahüratları oyunda mevcuttu. Thierry Henry ve Ronaldinho gibi dönemin ünlü futbolcularının yüzleri gerçeğe daha yakındı artık. FIFA Futbol iki bin dört ise bir önceki oyuna göre çok bir değişiklik içermiyordu. Oyunun en başlıca değişikliği bazı ülkelerin ikinci liglerinin de oyuna eklenmiş olmasıydı. O dönem dünyada internet hızının A D S L ile birlikte gelişmekte olması, ilk Xbox ve PlayStation ikinin de internete bağlanabilmesi ve online oyunculara destek vermesi göz önüne alınarak online özellikleri çokça vurgulanmıştı FIFA Futbol iki bin dördün. O dönem fırtınalar estiren P E S serisinin karşısında avantaj elde etmek için FIFA Futbol iki bin beşi normalden çok daha erken piyasaya sürdü E A Sports. Oyunun iki bin dört yılının Ekim ayında piyasaya sürülmesinin sebeplerinden biri de E A Sports'un kendi çıkaracağı bir diğer oyun olan FIFA Street idi. Şirket iki oyunun çıkış zamanlarının çakışmasını istememişti. Geliştirilmiş bir kariyer modu ve oyuncu oluşturma özelliğiyle FIFA Futbol iki bin beş PlayStation bir için çıkacak son FIFA oldu. Bir kez daha isimlendirme stilini değiştiren ve bugünkü haline getiren E A Sports FIFA altıyı Ekim iki bin beşte piyasaya sürdü. Oyunun tüm kodunun neredeyse yarısı değişmişti FIFA altıda. Bu miktarda bir değişiklik ise oyun kontrolünde büyük farklılıklar yaratacaktı. F U T oynayanların baş belası takım kimyası özelliğinin, ki bazılarını seviyor olabilir tabi, ilk kez oyuna katıldığı FIFA altıda oyunda puan toplayarak ve elbette ki gerçek para harcamadan çeşitli dijital öğeler satın alabileceğiniz bir fan shop'ta bulunuyordu. iki bin yedide ise tam yedi yıldır özlemini çektiğimiz Türkiye Ligi oyuna dönecekti. Bir önceki oyuna göre çok da bir değişiklik vaat etmeyen FIFA yedinin Xbox üç yüz altmış sürümü diğer versiyonlardan farklı olacak tüm alt ligleri oyunun dışında bırakacaktı. FIFA yedi, GameCube, ilk Xbox ve Game Boy Advance için piyasaya sürülen son FIFA oldu. Grafik ve fizik motoru neredeyse bir yıl öncesinin oyunuyla aynı olan FIFA yedi, P E S'in popülerliğinin zirvesinde olduğu bir dönemde nispeten daha az kişi tarafından oynanıyordu. Bir yıl sonra ise ilk kez Be a Pro özelliğini oyuna getiren FIFA sekiz piyasaya sürüldü. Bu mod sahada tek bir kişiyi kontrol etmemizi sağlıyordu. PlayStation üç için piyasaya sürülen ilk FIFA oyunu olan FIFA sekiz, konsollar üzerinde online olarak da oynanabiliyordu. Üstelik Sony henüz online oyunculuğu haraca bağlamamıştı. Yüzlerce maç yapmışlığım vardır FIFA sekizde. beş kuruş P S N ücreti ödemeden. Güzel günlermiş. Bir yıl sonra ise sanıyorum microtransaction yani oyun içi ödeme belasını başımıza saran ilk FIFA, FIFA dokuz piyasaya sürülecekti. Adidas Live Season özelliğiyle oyuncuların form durumlarını gerçek hayattakiyle benzer seviyelere taşımak mümkün oluyordu. Bu özelliği açmak için de ek bir ödeme yapmamız gerekiyordu. FIFA dokuzun online modunda kulüp oluşturma ve var olan kulüplere katılma özelliği de vardı. Çoğunlukla olumlu eleştiriler alan bu oyun FIFA serisinin yeniden şahlanışının ilk adımlarından biri oldu. Eylül iki bin dokuzda ise FIFA serisinin on yedinci oyunu olan FIFA on piyasaya sürüldü. Mobil platformlara da port edilen bu oyun FIFA serisinin P E S karşısında elini güçlendiren oyunlardan biri oldu. Yönettiğimiz futbolcuları üç yüz altmış derece döndürmemize izin veren ilk oyun da FIFA ondu. Önceki oyunlarda futbolcuları ancak sekiz farklı yönde hareket ettirebiliyorduk. Ardından Eylül iki bin onda FIFA on bir piyasaya sürüldü. Yeni bir kariyer modu içeren bu oyunda ister teknik direktör ister oyuncu olarak oynayabiliyorduk. Üstelik ilk kez kaleci olarak oynayabilmemizi sağlayan oyun da FIFA on bir oldu. Daha gelişkin oyuncu modellemeleri de FIFA on birin öne çıkan özelliklerinden biriydi. FIFA on ikide ise Türkiye Ligi oyundan kaldırılmıştı. FIFA iki bin birdeki gibi sadece Galatasaray bulunuyordu oyunda. Aynı zamanda iPhone, iPad ve iPod Touch'lar için de ilk kez FIFA piyasaya sürüldü. P S Vita için de FIFA Football adıyla piyasaya sürülen bu oyun Mac bilgisayarlar için bile port edildi. Daha gelişkin bir fizik motoru içeren FIFA on ikide dribbling ve taktiksel savunma özellikleri de geliştirilmişti. Yapay zeka da dönemi için iyi bir seviyedeydi. Bir yıl sonra da FIFA on üç piyasaya sürüldü. Daha gelişkin kaleci mekanikleri içeren bu oyun Xbox üç yüz altmışta Kinect ve P S üçte P S Move desteği de sunuyordu. Dribbling, yapay zeka ve dokunuş kontrolleri açısından da bir miktar daha iyi bir oyun oldu FIFA on üç, FIFA on ikiye göre. Ve ardından şimdiki nesil konsollara çıkan ilk FIFA yani FIFA on dört piyasaya sürüldü. Ignite motorunu ilk kez kullanan bu oyun değişken hava koşulları ve çevre özellikleri, daha gelişkin yapay zekası ve daha kapsamlı lig seçenekleriyle P E S karşısında üstünlüğü ele almaya başladı. Oyunun P C versiyonunda ise Ignite motoru kullanılmamıştı. PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış sürümlerinde kullanılan daha eski Impact motoru kullanılmıştı.
E A Sports ise bunun sebebini çoğu P C kullanıcısının Ignite motorunu kaldıracak bilgisayarları olmadığı gerekçesiyle açıklamaya çalışmıştı. FIFA on dört aynı zamanda PlayStation iki ve P S P için piyasaya sürülen son FIFA oldu. iki bin on dört Eylül'ünde ise P C tarafında ilk kez Ignite motorunu kullanan ve mobil platformlar için yayınlanan son FIFA oyunu olan FIFA on beş piyasaya sürüldü. FIFA on beş ile birlikte ilk kez Premier Lig'in sponsorluğunu üstlenen E A, oyuna yirmi farklı İngiliz stadyumunu da ekleyecekti. Brezilyalı oyuncularla arasını bozan E A, FIFA on beşe Brezilya Ligi'ni ekleyemedi. FIFA on beş Brezilya Ligi'ni içermeyen ilk FIFA oyunu oldu. Seri kapsamında ilk kez kadın sporcuları ve milli takımları da içeren FIFA on altı ise Eylül iki bin on beşte piyasaya sürülecekti. Brezilya ile yaşanan telif hakkı sıkıntıları bu senede devam etti ve oyunda Brezilya takımları tamamen kurgusal oyuncularla beraber dünyanın geri kalanı isminde bir liste altında oyunda yer alabildi. FIFA on yedi ile beraber temcit pilavı mantığını iyice benimsedi E A Sports. iki bin on altı yılının Eylül ayında yayınlanan bu oyunda ilk kez Frostbite motorunu kullanan E A, dört senedir aynı oyunu hafif makyajlayarak önümüze koymaya devam ediyor. FIFA on yedi ile beraber seriye ilk kez hikaye modu ekleyen E A Sports, Alex Hunter isimli karakterimizin futbol kariyerine şahitlik etmemizi sağladı. Japonya Futbol Federasyonu telif hakkı kurallarını ilk kez bu sene esnetti ve J bir Ligi Winning Eleven ya da P E S haricinde, yani Japonya dışında geliştirilmiş bir oyunda ilk kez yer aldı. Bir ay sonra ise serinin iOS ve Android için piyasaya sürülen FIFA Mobile isimli oyunuyla da buluştuk. iki bin on yedi sonlarına doğru da FIFA on sekiz piyasaya sürüldü. FUT kapsamında ikonları yani emekli olmuş efsane oyuncuları ilk kez içeren bu oyun P C, PlayStation dört, Xbox One, Nintendo Switch, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için piyasaya sürüldü. Alex Hunter'ın hikayesini ilerleten bu oyunda aynı zamanda Türkiye Süper Ligi de tam olarak lisanslanmış halde bulunuyordu. iki bin on sekiz Eylül'ünde ise Konami'nin yenilemediği Şampiyonlar Ligi lisansını da kapan E A Sports FIFA on dokuzu piyasaya sürdü. Oyunda Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Süper Kupası da lisanslı olarak bulunuyordu. FIFA on dokuzda kurgusal karakter Alex Hunter'ın üçüncü ve son yolculuğu da bulunuyordu. Ayrıca FIFA on dokuza kuralsız, uzak mesafe, hayatta kalma gibi modlar da eklenmişti. Ardından iki bin on dokuz sonlarına doğru FIFA yirmi piyasaya sürüldü. Benim de P S P'de uzun süre oynadığım FIFA Street zamanlarından beri uzun yıllardır oyuncuların çok özlediği sokak futbolu özelliği FIFA yirmiye Volta Futbol adıyla eklendi. Konami'nin telif haklarını aldığı Juventus oyunda tüm oyuncularıyla birlikte vardı, lakin kulüp adı, formaları ve arması kurgusaldı. Piemonte Calcio adıyla Juventus'u yönetebiliyoruz bu oyunda. Aynı zamanda Liverpool'da E A Sports ile FIFA özelinde uzun yıllar sürecek bir sponsorluk anlaşması imzaladığını duyurdu.
Ve FIFA yirmi bir. Oyuna dair pek bir detay yok, kısacık bir fragman dışında. Ama Kylian Mbappe gibi üst düzey bazı oyuncuların daha gerçekçi modellendikleri görülebiliyor bu fragmanda. Aslına bakarsanız E A yine aynısını yapacak ve dört senedir makyajlayıp önümüze koyduğu oyunu tekrar önümüze koyacak ve biz de küfrede küfrede satın alacağız. Tabii ki indirim dönemlerinde iki yüz liranın altına ineceği zamanlarda. En azından ben öyle yapacağım. Hardcore FUT oyuncularının oyun çıktığı gibi dört yüz beş yüz liralar verip oyunu satın alacağına şüphem yok. Kimseyi de kınamıyorum aslında. Keşke bambaşka bir dünyada yaşasak da altmış birim paraya her sene yeni bir FIFA alsak ve bu bize hiç koymasa. Videoyu bitirmeden bir de küçük notum olacak her zamanki gibi. Ne kadar uğraşsam da her hafta yeni bir video yayınlamak mümkün olmayabiliyor bazen. Projelerimi aceleye getirmek istemiyorum. Özenli işler çıkarmaya çalışıyorum. O açıdan da anlayışınıza sığınıyorum. Bundan sonra da en azından iki haftada bir, mümkün olduğunda da her hafta sonu sizlere nostalji tadında yeni bir video sunmaya gayret edeceğim. Bugünkü videomda da sizleri FIFA tarihinde bir yolculuğa çıkarmak istedim. Biliyorum FIFA yirmi bir çıkacak ve biz yine alacağız. Son yirmi yirmi beş senedir yaptığımız gibi. Belki indirimle, belki arkadaştan ödünç, belki de kardeşlik metoduyla. Ama bir şekilde oynayacağız bu oyunu. Biliyorum. Çünkü futbol asla sadece futbol değildir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. RetroTek'ten sevgilerle.